Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün yanımda Yunus var. Çok güzel bir video olacak. Yunus hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kankam. Nasılsın, iyisin?
Arkadaşlar iyi kankam, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu ne biliyor musunuz? Bugün ZPL AKS hakkında konuşacağız ve bilgili olan bir kişi, yani Yunus'u çağırdım. Yunus kanka hoş geldin tekrardan ve bu konu hakkında konuşacak arkadaşlar.
Hoş bulduk kankam, tekrardan ben de.
Kanka sen ne biliyorsan anlat şimdiden yavaştan. Bir dakika, şunu demeden önce arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sen şimdi ben sana saldım, anlat bakalım.
Kanka şimdi şöyle, sen de biliyorsun bize bir görüntü geldi. Biz de onu video çekmeye çalışıyoruz milleti bilgilendirmek için.
Evet, birazdan ekrana gelecek.
Görüntüyü zaten sen de verirsin, birazdan eklemesin. Hemen verme. Millet de çünkü merak etsin, bir baksın. Oranları bilmiyorlar arkadaşlar ama görüntüde Zplax'ın böyle şey yapıyorlar, gösteriyorlar. Lan ben bu arada nasıl ölüyorum?
Oo arkadaşlar, Yunus abi tanıdıklar.
Yunus abi yazanlar var chat'e. <laughs> Yavaş yavaş tanıdık.
Arkadaşlar bir de ben şunu diyeyim kanka. Şu ZPL AKS hakkında bir şunu demek istiyorum. Ben eskiden Zula'yı bıraktığımda bu ZPL AKS geldi ve ben o zamanlar ZPL AKS'yi bilmiyordum.
Aynen. Sen tam bıraktığında geldi.
Mesela ben 50.000 ZP yatırıp katlayabiliyormuşum. Sınırsız şeyler çıkartabiliyormuşum. Ki Yunus bunda 2 tane çıkartmış herhalde sanırsam.
Aynen öyle.
Yani böyle şeyler var.
Kanka keşke o an oyunda sen de olsaydın Zula video çekseydin, hem izlenirdin hem de çok güzel şeyler yapardın. Çıkartırdın yani.
Aynen kanka, inşallah buradan sonrakinde güzel olacak. Lütfen arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada sen tekrardan lafına devam edebilirsin.
Kanka dediğim gibi işte bu çok güzel bir şey olacak inşallah böyle biz emin değiliz şu an o fotoğrafın ne kadar gerçek olup olmadığından.
Aynen.
Ama inşallah gerçekleri bize o oranlarla güzel şeyler görürüz. Yani millete karşı yalancı olmayız en azından.
Bu arada sana bir şey diyebilir miyim?
Biz de gerçekten ne kadar bilmiyoruz.
Bu şeyde bir yükselme var M6'da.
Efendim kanka.
Çok güzel vuruyor. Bak hala
Harbiden mi? Sen önceki videoda da aynı şekilde çok vurdun.
artı 3.
Gerçekten iyi silahsa millet bassın yani.
Kanka artı 3 olmasına rağmen efsane vuruyor.
Harbiden.
Ben çok beğendim bu arada.
Çok iyi kanka ya. Artı 3 yani artı 6 basarsan arkadaşlar buradan size söyleyelim.
Aynen.
Artı 3 basar, artı 6 basarak siz de oynayabilirsiniz abi.
Aynen arkadaşlar, bu arada ZPL AKS şerefine like atıp Yunus'un da kanalına abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hadi bakalım.
Kardeş ben vuramıyorum lan.
Kanka bir de bir şey soracağım. Tahminen bu ZPL AKS ne zaman gelir?
Kanka Kaptan Atex bir açıklama yapmışlar. Ondan Muhammed'in kanalında bulabilirsin. Yani bizim ekip arkadaşımız kanalında. O da onunla ilgili bir video çekmişti.
Aynen, Muhammed Burak'ta.
Bir baksınlar, muhtemelen bir şeylik vardır o videoda.
Bir şey diyeyim, Mayıs'ın sonuna doğru gelir ya.
<clears throat> İnşallah yani biz de bekliyoruz dört gözle çünkü herkes ZP'sini biriktirdi. Bekliyor abi, öyle söyleyeyim.
Aynen arkadaşlar.
Herkes beklemede devam etsin abi.
Aynen arkadaşlar, şu an görüntüyü ekrana vermişimdir ya da ondan önceki sahnelerde.
Abi Bir şey diyeyim mi? Hem M6 hem de M4 çok güçlendirilmiş. Adam ta uzaktan bana tek attı kafama.
Kanka bir şey diyebilir miyim?
Yani çok iyi ya.
Ya bu hesapta niye snip yok ya?
Diyorsun. Oğlum adam 25-10 gidiyor, beni taşıyor şu anda, zoruma gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar her şey iyi oyun değil.
Ben nasıl vuramıyorum? Yemin ederim.
Burada size güzel bir içerik sunmaya çalışıyoruz. Lütfen like atmayı unutmayın.
Aynen öyle. Bu arada maç oynaması ve sizlerin de sıkılmaması amacıyla.
Bak. Aynen, yoksa girip normal bir konuşma yapardık.
Yoksa biz böyle normal oyuna bile şey yapmıyoruz pek, böyle sarmıyoruz oyunu.
Aynen, normal video için giriyoruz artık. İş iş iş.
Aynen öyle. Bizim işimiz gücümüz iş abi. Oğlum nasıl bomba atıyor lan bunlar?
Hoppa abi.
Taarruz geçtim bakalım.
Ben de geçtim. Abi şu M4 artı 6 efsaneymiş bu arada. Şöyle bir şey yapacağım. Aa, vuramadım kanka. 9-15 gidiyorum ya.
Kanka valla.
Ben niye çok fazla ölüyorum? Ben her videoda farklı hesapla oynarsam öyle oluyor benim için.
<laughs>
Her videoda başka bir hesap. Çünkü
Ya şu anda çok tilt ettiler beni. Rakip çünkü klan olarak girmiş. Birbirleriyle oynuyorlar resmen.
yarışıyorlar chat. Bak bak sen orada ne geziyorsun?
Aynen, sinir oldum ya.
Seni indiririm. Sen kimden izin aldın?
Bak birisi ta base'ten geziyor. Birisi sağda geliyor, birisi solda geliyor.
Sen buradan öl bakalım. Hoppa 2. Çevremi temizleye temizleye gidiyorum. Çevremi çevre kontrol.
Ya bak sinir oldum bak. Yemin ederim var ya, tilt oldum. Adam bir sağda bir solda, bir sağda bir solda.
Of.
Hani arkadaşlar ya, o yüzden vurabiliyorlar beni şu anda.
Kanka. 13-17. İnşallah bu ZPL AKS güzel olur.
İnşallah tek ümidimiz o yani.
Sen öl bakalım şu bombaya.
Lan bir sal beni artık ya Fırat ya. Yemin ederim sal beni ya.
Kardeşim Yunus'u çıldırttınız. Salın salın küçük enişteyi.
Çıldırttın beni ya, yemin ederim. Yatarak oynuyor adam ya. Basiden çıkmıyor. Ben rushlıyorum ama sürekli ben rushlıyorum ya.
Ha. Şu an sen başla.
Gıcık etti beni ya.
Uf abi bu M6 cidden chat güçlendirilmiş ya. Oo. Abi efsaneydi ya. Arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah ZPL AKS çok güzel olacak. Güzel güzel yardıracağız.
İnşallah. Bu arada birinci de helal olsun. Adam resmen taşıyor şu an bizi.
Aynen. Ben bir pompalı çıkartayım da göstereyim bunlara ya. Hem de artı altı biliyor musun kanka?
Bak ya adam gıcık gıcık bana bomba atıyor ya. Bana gıcık gıcık bombalar atıyor ya.
Hoppa. Ah be abi ya. Kanka bu arada başka bir demek istediğim bir şey var mı? ZPL AKS.
Kanka ZPLAX bu şekilde yani. Bizim de bilgimiz tam olmadığı için ne desek yalancı oluruz. O yüzden açıklamalar bu şekilde yani. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada size eklemek istediğim bir şey var mı kanka?
Kanka cidden yani bu kadardı. Bu kadar kısa bir video oldu. Olsun ama sıkıntı yok. Siz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yunus kanka başka bir şey demek istiyor musun?
Vallahi dediğim gibi daha fazla bizlerin videosunu istiyorlarsa arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı kesinlikle unutmasınlar.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.